Samsun'un Salıpazarı ilçesi Muslubey mahallesinde on Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde etkili olan sağanağın ardından zemininde kayma meydana gelmiş ve toplamda on iki ev tahliye edilmişti. Aradan geçen iki yıla rağmen bölgede herhangi bir çalışmanın yapılmadığı öğrenilirken evlerinden tahliye edilen mahalle sakinleri ise verilen sözlerin tutulmadığını ve mağdur edildiklerini dile getirdiler.
Adım soyadım Aygüzel Karabaş. Samsun Salıpazarı Muslubey Köyü'nden. Yıkılan evler afat yüzünden üç senedir mağduruz. iki bin yirmi üçün Haziran'ın yirmisinden beri böyle mağdur kaldık. Mağdur olduğumuz için de gidecek bir yerimiz yok. Hiçbir kimse bize el uzatmadı. Biz bekledik, her şeye başvurduk, yok. Sayın muhtarı sıkıtıyoruz. Muhtar ne yapabilir bize? Muhtar gidiyor, afata gidiyor, cibere yazıyoruz. Bir sonuç alamıyoruz. On ev mağduruz. Camimiz yok, mezarlığımız, elektriğimiz yok, suyumuz yok. Bize yardım edeceklerdi, kira edeceklerdi, söz verdiler. Ama hiçbiri olmadı. Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Biz milletvekilleri seçtik. O kadar bize el açacak yaptık ama hiçbiri yok. Ben çok mağdurum. Afat bölgesi yani burası. Onun ilgilenmesi gerekiyor. Biz size ev vereceğiz dediler, yok. Bize çatır vermediler, konteyner vermediler. Başka komşudan elektrik alıyoruz, su alıyoruz. Kira yardımım yok. Hiçbir şeye yardım alamadık. Ne yapmam lazım? Valiler vardı, vali yardımcısı vardı büyükşehirden. Herkes geldi, söz verdi. Biz size hemen yapacağız, konteyner istemeyin, çatır istemeyin. Yoksa çok mağdur olursunuz, geç, idare edemezsiniz dediler ama üç senedir biz çok mağduruz. Ben bu eve şimdi göçümü atacağım. Madem bize yapmayacaklardı, çıkartmasalardı bizi evimizden.
İsmim Şevket Dursun. iki bin yirmi üç altıncı ayın yirmisinde evlerimiz göçtü ve evlerden bizi çıkarttılar. Kira yardımı yapacağız dediler. Kira yardımı yapmadılar. Evlerimiz yapılacaktı Kamalı'da. Orada da yol geçti diye kaydırdılar. Bu şekilde çok mağdur olduk biz. Ben kirada duruyorum çarşambada. Babam Salıpazarı'nda kirada duruyor. Biraderim İstanbul'da. Yani hiç kimse bize destek olmuyor. Muhtarımıza söylüyoruz. Muhtarımız işte gidiyor geliyor. AFAD'a gidelim diyor. AFAD'a gidiyoruz. Her şey yapıldı, bitti diyorlar ama hiçbir şey bitmedi. Hiç gelen yok, giden yok bizim yanımıza. AFAD'dan geliyorlar burada, ölçüm yapıyorlar. Hiç kimseye demiyorlar. Vali yardımcısı o zaman da geldi zamanında. Kaymakamımız geldi. İşte size yardım edeceğiz, konteyner almayın dedi. Konteyner olursa içinde duramazsınız dedi. Yazı var, kışı var dedi. Bir an önce ev yapılır. İşte köyde ev yapacaklardı, köyde de yapmadılar. Muslubey köyünde yerimiz var, toprağımız var, iki katlı evimiz var, kırk başlık ahırım var. Hiçbir yardım vermediler bize. on iki haneyi boşalttılar buradan.
Hatice Karabaş. Sıkıntımız evlerimiz göçünce bize hiçbir zaman yardımcı olmadılar. Biz aşağıya kendimiz derme çatma bir ev yaptık öyle. Suyu, elektriği başkasından alıyoruz. üç dört ev hane bir kullanıyoruz. Gelip tane elektriğimizi vermediler. Evlerimizi yapmadılar. Yardımcı olmadılar. Kira yardımı da almadık. on iki tane komşu mağdur olduk işte. Bu olaydan on gün önce evimizin altından böyle şeyler düşmeye başladı, fayanslar. Hani bir şey girdi de böyle bir sesler zannettim. Ama sonradan da bu arkadaşımızın evinin yanlarında böyle küçük küçük çizikler oluştu. Orayı takip ettik. Oralar böyle devamlı açıldı. Bir de şurası, şurada daha orası daha çok büyüktü. Eşim böyle takip etti. Böyle O arkadaşın evinin yanına kadar bura yarılmıştı böyle. Aşağı çökmüştü. Ondan sonra işte her taraf çöktü.
Şu an hala devam ediyor mu bu çöküntü?
Devam ediyor. Evet, devam ediyor. Mezarlık tarafında var, caminin tarafında var.
Ne gibi belirti var orada?
Küçük küçük inmeler var yani bu bir tane daha arkadaşımız var orada.
Salıpazarı Muslubey Mahalle Muhtarı Ahmet Kesimoğlu benim muhtarlığımdaydı. Yine iki bin yirmi üçün Haziran ayında büyük bir yağmur, sel oldu. Selin peşine burada bir hareketlilik başladı ve komşularım beni aradılar. Böyle böyle mahallede çatlak var, yol göçtü falan. Geldik olay yerine, gerçekten büyük bir oynama olmuş. Şöyle böyle yüz elli dönüm bir arazi, AFAD'ın ölçümlerine göre yüz elli bir dönüm bir arazimiz. İçinde on iki tane de ev ve ahır olmak şartıyla burası e, komple böyle kayma değil, oturma yapmış. yüz elli dönüm arazimiz bizim oturma yaptı. Bunun içinde on iki tane evimiz var. Artı tarihi bir camimiz var ve orada e, lojmanımız falan var. Kaymakamlığı jandarmaya bildirdim. Geldiler, baktılar. Onlar AFAD'a bildirildi. AFAD geldi. İncelemelerini yaptık. Burada bir oynama olduğunu, acilen bu evlerin boşaltılmasını. Şimdi on hane bir hane olsaydı bir yere bir ev bir, bir komşuya alırsın. on tane hane mağdur oldu. Bunlar ne yapacağız? E, kimisi yakın akrabasının evine taşındı bir an önce. Sonra valilikten o zamanki dönem vali yardımcımız geldi. AFAD bölgeden müdürler geldi. O zamanki vali yardımcımız bize şöyle bir şey dedi. Burada konteynerde rahat edemezler bunlar. Sıcak olur. Aile karabalık, ufak gelir. Size Kamalı'dan, Samsun Kamalı'dan o zamanki şeyle orada bir proje varmış AFAD'ın. Oradan bunlara daire verelim dediler. Bize o zaman dediler ki bu evleri boşaltalım, kiraya çıksın. Kira yardımı vereceğiz ve size taşınma yardımı. Ha, sağ olsun o zaman kırk beş milyar mı kırk üç milyar öyle bir taşınma yardımı yapıldı. Dediler ki konteyner koymayalım, size her ay kira yardımı yapalım evler bitene kadar. Yine üç dört ay oldu. Yine bir çivi çakılmadı. Bize bir güvence verilmedi. Bu şekilde mahalle mağdur ve ben de mağdurum. Ayarlanma yapılmış. AFAD'ın arsası şeye çıkmış. Bana hani başka mahkemeli olmuşlar ya, oradan yol geçiyor diye bu Türkiye'nin arsasından vuruyormuş. Ama orada bir
Ben söyleyeyim mi sana?
Niye yıkılmıyor abi?
Bu tam ortada. Bunlar böyle yerle birlikte komple dönüyor.